Hepinize akşam merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dictators No Peace'e devam ediyoruz. Uzun zamandır devam etmemiştik. Bakalım şimdi ne olacak? Önceki oyuna devam ediyoruz. Hadi bakalım. Dünyayı ele geçirebilecek miyiz? Bakalım, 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 bakalım. Dum dururum. Du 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 du. Ülkeden ülkeye serimizde bakalım ne olacak? Estonya. Gördüğünüz gibi Estonya'nın gücü aşırı az ve bizi bunu yok etmemiz için hiçbir neden yok. Ben niye böyle konuşuyorum ya? <laughs> Ben niye böyle konuşuyorum cidden? Normal konuşayım. Altı, altılık güç. O bizde zaten var. Hoppa. Estonya kardeşimize gidiyoruz. Şak. Rusya'yı alırsak Finlandiya, e, İsveç açılacak da. İsveç değil, Norveç var. Hoppa, burayı da aldığımıza göre yayın ekipmanları varmış ve uçak ekipmanları varmış. Düşürdük. <laughs> Bunlara da bir tane vereyim. Çok önemli değil zaten o ülke. Çünkü yani orayı çok şeyle almadık. Çok şeyle diye vermeyeceğiz. Bu arada arkadaşlar, Kıbrıs'ı nasıl alacaksın, ne zaman alacaksın derseniz Mısır ve onun yanındaki Libya var ya, bak şu soldaki, işte şu anda gösterdiğim yer. Orayı alınca şeyi alabilirim, Kıbrıs'ı alabilirim. Çünkü en yakın ülkeler onlar var. Ve sadece onlar kaldı. Mısır ve Libya kaldı. Hmm, başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Bir Estonya'yı daha ele geçirdik. Bir Romanya'ya girmemiz yok mu? Galiba yok. Çekya'ya girelim. Ama çok istiyor. yetmişlik istiyor. Hop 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 hop. ellilik yapabildim. yetmişlik yapınca alacağım arkadaşlar o e, Çekya'yı. Ondan sonra Almanya açılacak efendim. Efendim yalnız efendim. O kadar çok Eren Ceylan izlemişim ki öyle konuşmaya başladım. Eren Ceylan hangi ne diye soruyorsanız arkadaşlar, bir YouTube kanalı, Age of History videolarını çeken bir YouTube kanalı. Yakında ben de Age of History serisine başlayacağım.
Çekya'yı alırsak güzel olacak. Bu arada arkadaşlar e, devam etmiyorsun falan galiba seri bitti diye yorumlar olabilir. E, o yüzden devam edeceğim arkadaşlar. Zaten devam edecektim. Ama yani video çekmek için bir huzur gelmiyor insana. Çoğu YouTuber'cı yani bunu hissediyor. Huzur gelince sadece şey yapabiliyor. Video çekebiliyor. Aynı sanat gibi. Hadi ya şu olsun da arkadaşlar bekleyin. Gördüğünüz gibi çok yaklaştık arkadaşlar roket bombasını almaya. Ondan sonra şey yapabileceğiz. Nedir o? İşte daha iyi olabileceğiz. Şimdi biz yetmişlik bir ordu yaptık. Çekya ise sadece yetmişlik bir ordusu vardı. Avusturya ve Çekya destekliyordu onu. Şimdi alabiliriz onları. Ondan sonra kimler kimler açılacak? Almanlar açılacak. Almanların kilidi açılacak. Almanların kilidi. Hadi Türkiye. Hadi Türkiye. Hadi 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 hadi. Aldık. Yes. Araba fabrikası, araba parçaları imalatı, bir de ağır makine fabrikasından çekeymiş bildiğin araba. Ne var ne yoksa araba. O zaman buna bir otuz verelim ve şurayı görmedim sanmayın. Oradan bir uçak geçti. Hop selam. Kanada yerlerinde düşürdük onu. Ve Almanya'mızı açıyoruz. Şak. Peki şimdi nereye gidelim? Nereye gidelim? Al Ay Litvanya. Kardeşim diyeceğim de bu çok iyi ya. Olmaz bu. Irak'a dalmaz zamanı gelmedi mi be? O kadar güçlendik. Irak'a dalalım bir zahmet. elli beşlik ve ellilik ordusu var ama. Bu biraz zor olabilir. Bu biraz zor olabilir. Hop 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 hop. Hop bir şey geldi. Bulgaristan'a saldırıyorlar. Yerel ordunuzu yirmi yapın. Yerel donanmanızı on dokuz yapın. Ha, yerel ordu yirmi, yerel donanma da yirmi. Ha, bunu bir tık güçlendirelim. Tamam. Bu kadar yeter. Bu kadar aylaklık yeter.
Bir posta daha var. Belarus. yirmiye mi yükseltin? Ee, bizim otuz. Tamam. Hiç rahat bırakmıyorlar arkadaşlar bizi. Önceki bölümde de gördüğünüz üzere Ukrayna ve Yunanistan bizi rahat bırakmıyordu. En azından birazcık rahat bıraktılar. Hop şunu şuraya, şunu şuraya. Dıp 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 dıp. Askerimizi elli beş yaptık. Bu sefer de sizde olacak efendim. Peki Irak'a baktığımızda Irak askerini tamamladık. Hava kuvvetleri kaldı ellilik. Hadi inşallah yolumuz bir şeyle kötü gitmez ve yaparız. Hadi bakalım.
Bugün pazar.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Amerikalılar Gürcistan'a saldırdı ama alamadı. Çünkü güçlüydü. Tamam. Buna da bir tane verelim. yirmi yirmi kalsın. Uçağımız zaten kırk olmuştu. Onu elli yapınca Irak'a dalabileceğiz. Belarus. Belarus'u da asileri ezmişiz. Belarus'ta bakalım. Belarus'ta çok zahmet. Yani bizi rahat bırakmıyorlar yine gibi gibi. Gibi gibi. Şunu elli yaptığımızda arkadaşlar Irak'a dalabileceğiz. Evet arkadaşlar sonunda Irak'ı alabiliriz. Irak'a yeterli güce sahibiz. Irak'a dalıyoruz. Oldu.
Hiç baktım.
Video çekiyorum.
Ha öyle mi?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Irak.
Başarılar. Ben seni tutuyorum.
Sağ ol. Ne ne ne.
<laughs>
Zaten Türkiye olarak baksana nerelere almışız.
Nerelere bakayım?
Kırmızı renkler biziz.
Uhu, wow.
Şu altta da savaş oluyor. Irak'ta kazanacağız galiba.
Hadi bakalım.
Irak'ta da kazandık. Gördük olduğunuz gibi. Irak meyve çiftlikleri inşaatında, petrol ürünlerinde ve petrolde zengin. Onu da hemen güçlendiriyoruz biraz. Tamam. Hadi bakalım. Irak aldığımıza göre sıra nerede? Bura açıldı. Kuveyt.
Abi şu şey derslerin kayıtlarını gönderecekmiş.
Küçük ama küçük. Kuveyt.
Bilgiler falan hazırlamış da bilgisayarı hazırlanıyorum.
Kuveyt.
Tamam tamam kullan tabii.
kırk ikilik bir ordusu varmış Kuveyt'in.
Kuveyt'i de hemen alalım şöyle. Evet. Kuveyt'e dalıyoruz. Dur uçak. Kuveyt'te geldi ordumuz. Ve Kuveyt'te de savaş oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dım dım. Kazanacağız hadi. Kuveyt bizimdir. Kuveyt bizimdir. Kuveyt'i de aldık. Ve Kuveyt'te petrol ve petrol ürünlerinden zenginmiş. Şu andaki arkadaşlar sınırlarımız görmüş olduğunuz üzere böyle. Romanya'yı da alırsak arkadaşlar tam düzen olacak. Daha güzel olacak. Romanya güçlü bir devlet değil aslında. Güçlü güçlü evet güçlü güçlü. Polonya aşırı da güçlü. Dört tane ülke yok edersek şey olacak. Yunanistan'a yine dalıyorlar görmüş olduğunuz gibi. Yerel olduğunuz otuz altıya yükseltin diyor. Ben elli yaptım. Neyse video buraya kadar da arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.